Selamlar herkese arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün elmas basacağız, elmas harcayacağız etkinliklere. Ee, kişini harcayacağız. Şu etkinliğe belki, belki buna da harcayabiliriz. Kofa harcamayacağız. Yarın tedariği gelecek. Siz bu videoyu izlerken zaten tedarik gelmiş olur. Onun haricinde yeni bir Xborg kostümü geldi. Bunu alacağız derken farklı etkinlikler de var. Hepsine bir değineceğiz. Öncelikle hoş geldiniz. Şöyle bir başlayalım. Nereden başlayalım? Öncelikle çarktan başlayalım. Şimdi ben dayanamadım ve çarkı çevirdim. Bu üstteki çarktan pek bir şey kazanmıyorsunuz. Sadece puan kazanıyorsunuz. Onunla da buradaki işte zımbırtıları alıyorsunuz. En son bir tane de kostüm seçiyorsunuz. Bence ayın sultanını seçin. Siber biçiciyi seçmeyin. Yine de siz bilirsiniz. Aşağıdaki çark belli sürelerde açılıyor. Şu an bir tane anahtarım var fakat kullanamıyorum. Süresi açıldığında e, kullanılabiliyor. Buradaki büyük ödül zaten telefon. E, Türkiye'ye telefon gelmiyor, elmas geliyor. Yani buradaki büyük ödül çıkarsa biz elmas kazanacağız. Altta da hatta çıkma şeyi var. E, bin elli tane çıkabiliyormuş. sekiz yüz kırk altı tane kalmış gibi bir durum söz konusu galiba. Ee, onun haricinde arkadaşlar diyeceğim şey buradan yani alabileceğiniz şey telefon. Alamıyorsunuz zaten. Elmas. Alabileceğiniz şey elmas. Buraya geçtik. Tamam. Ondan sonra etkinliklere geldik. Bak şimdi. Rahat bir dursana. Şimdi arkadaşlar burada arkadaşlarını geri çağır, epik kostüm kazan tarzında bir etkinlik var. Şuradaki şeye bastığınızda görüyorsunuz. Buradaki epik kostümleri kazanabiliyorsunuz. Eğer hepsi varsa zaten <laughs> sağda nadir kostüm parçası seçtiriyor size. Seçmeseniz bile yine parçaya dönüşecek diyor. Buradan kalan hak diyor. Yardım edebiliyorsunuz. Kendim pazarlık yap diyor. Ben bir tane basmıştım. yüzde yedi idi. Şimdi yüzde bir geldi. Allah razı olsun. yüzde sekiz oldu. İşte burada davet ederek falan kendiniz pazarlık yaparak bir şeyler yapabilirsiniz. Elmas maliyetini azaltıyorsunuz. Veyahut da yüzde yüze getirip direkt bedavaya alıyorsunuz. Onun haricinde burada takım buluşması diye bir etkinlik var. Burada bir takımınızı kuruyorsunuz. Ee, daha sonrasında giriş yaparak, oyun oynayarak buradan düzenli görevler, yani her gün yapmanız gereken birikmeli görevler, yani bir defa etkinlik boyunca bir defa yapmanız gereken görevler var. Ya yapmanız gereken de maç oynamak ve oyuna giriş yapmak, başka hiçbir şey değil. Buradan kazandığınız kül laneti jetonları var, toplam on tane. Selena'nın Zenit kostümü geldiğinde de bu jetonlarla ücretsiz çevirme yapıyorsunuz. Bedava. Gerçekten bedava.
Onun haricinde burada kostümler, kahramanlar ve bazı eşyalar var. Bunları neyle alıyorsunuz? beş ve beş büyüleyici jeton. Bu jetonu da buradaki çarktan kazanıyorsunuz. Şu ikincisinden. Buradaki çarktan o jetonları kazanıyorsunuz. Geliyorsunuz ondan sonra o jetonla buradan kostüm, kahraman falan alabiliyorsunuz. Ben de kostümler full olduğu için ben de herhangi bir şey gözükmüyor. Kahraman da full. Fakat şurada alabileceğim şeyler gözüküyor. İşte bilet geçişi, bilmem ne kartları, zımbırtıları falan. Sen megafon alabiliyormuşum. Ne yapayım ben megafonu? Büyüleyici jetonlar, e, elde edilir diyor. Yani muhtemelen hani kostümün fiyatı ne kadardır onu da bilmiyorum ki. Yani bir kostüm için ne kadar jeton ister bilmiyorum. Bilen biri yazsın <laughs> yani. Ben merak ettim şu an ne kadar acaba? Ya iki yüz üç yüz yazıyor buralarda ama bunları bilmiyorum ne kadar oldu. Burada ücretsiz elit kostüm diyor. Burada yapmanız gereken şeyler yine oyuna giriş yapmak. Da ondan sonra maç oynamak, maç kazanmak ve bedava kostüm almak. Başka hiçbir şey değil yani. Onun haricinde arkadaşlar şöyle bir takvim yapmışlar. Her şey açıklayıcı. Üstte takvim var. Ayın yirmi sekizinde diyor bunlar geliyor diyor. Ayın on dördünde, on dört Mart'ta karma çekilişten epik kostüm kazan diyor. Tıkladığınız zaman üstüne etkinliği tam olarak yazmıyor fakat yine giriş yapma falan filan bir şeyler olur. Burada da alabileceğiniz kostümler var. Bedava epik kostüm. on dokuz Mart'ta ise büyüleyici altın üst diyor. Burada da ne var? üç tane çark jetonu, on iki tane anahtar. Anahtar önemli. Aşağıdakini çeviriyorsunuz. Yani ayın on dokuzunda bazı görevler yaparak bu ödülleri alabileceğimizi söylüyor diyelim. Yani Ramazan ayında bakalım inşallah şuradan bir on beş K, yirmi beş K bir elmas çözersek güzel olur. Bu da bizim elmasımız yirmi yedi yirmi sekiz K falan da otuz üç olmuş o. Biraz artmış. Şimdi buradan Karrie kostümü alacağız. Bugün Karrie videosu çekeceğiz. Şöyle bir basalım. Bakarsın şansımıza belki hiç şey yapmadan gelir. Çekiliş ödül dedik. Aa, aldık. Bu kadar kolay mıydı lan? Vallahi kolaymış. Karrie'nin kostümünü de alalım. Kaçıncı kostümümüz oldu bilmiyorum. Ama güzel oldu. Şöyle bir bakayım ya. Şöyle bir izleyeyim kral seni. Vallahi şöyle bir izleyeyim uzaktan. Hey maşallah be. Heybetine kurban. üç bin koleksiyon puanı. Kaçıncı kostümümüz oldu bilmiyorum. Şurada bulutların ötesinde daha premium tedariği gelmeyecek. Buradan ufak tefek kar edeceğiz diye pek de uğraşmak istemiyorum ve şöyle bir dört yüz elli basalım. Gelelim buradan edit kostümünü de alalım.
Edit kostümü, etkinlik kostümü biliyorsunuz başka bir yerde bulamayız. Diğer kostümlere, kolektörleri yine buluruz ama edit'i ancak bu etkinlikte buluruz. Başka bir yerde bulamayız. Bu yüzden aldık geçtik kardeşim. Bu kostüm de hayırlı olsun. iki bin koleksiyon puanı da buradan geldi. Kof yarın gelecek. Yarın tedarik gelecek. Şu an saat gece on iki yedi geçiyor. bir Mart oldu ama. Yani siz bu videoyu izlerken yani etkinlikler gelmiş olacak fakat ben birazcık videosunu geç atacağım. Görüyorsunuz kostümleri topluyoruz arkadaşlar. Siz de kostümleri toplamak istiyorsanız, bu arada kaç kostümümüz olmuş? sekiz yüz altı kostüm olmuş. Hemen şöyle sekiz yüz yedi yapalım kostümü. Sizler de böyle kostümleri toplamak istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Açıklamadaki ONSRASHOP linkinden benim, ee, şeyimden, referansımdan kayıt olup hemen çözüyorsunuz olayı arkadaşlar. Yani seri bir şekilde olayı bağlamış oluyorsunuz. Eğer sıkıntı yaşarsanız da bana istediğiniz yerden ulaşabilirsiniz. Her türlü yardım ederim. Her türlü sıkıntınıza koşarım yani, merak etmeyin. Site hakkında bir sorun yaşamazsınız. Elması aldın ya beş dakika on dakika en baba taş çatlasın yarım saate hesabında, hiç sıkıntı yok yani, merak etmeyin. Şöyle bir maça gireyim ben, hemen geliyorum. Selamlar arkadaşlar, tekrardan maçımıza başlıyoruz. Şu an bu giriş dördüncü defa yapıyorum. Saat gecenin bir nokta yedi, bir yedi geçiyor işte, bir nokta yedi ne? Biraz işten alışkanlık kalmış arkadaşlar. Birazcık noktalı virgüllü konuşuyoruz da. C N C operatörüyüm. İşte ondalık, yüzdelik, bindelik şeylerle ba-, biraz konuşuyoruz, noktalarla falan. İşte bir nokta yedi görünce oradan geldi aklıma. Şunu anlatayım dedim. Bu maçı ne olursa olsun atacağım. Çünkü neden? üç maçtır takıma yine eşek geliyor. Vallahi şerefsizim gelmiyorsa ya. Şerefsizim gelmiyorsa. Harbi diyorum geliyor yani. sıfır altı Vale geliyor. iki on Helcurt geliyor. Pardon sıfır sekiz Vale, hakkını yemin. Yani yok, olmuyor abi, olmuyor yani. üç maçtır kazanamıyoruz. Düzgün dahi oynayamıyoruz. Yani karşıma rakip Layla alıyor. Ha ben ölmesem bile takım ölüyor. Adam terör estirmeye başlıyor. Yanına yaklaşamıyorsun ya. Gerçekten çok berbat oynuyorlar. İnşallah şu oyunun hali bir gün düzelir. Ölmeden görürüm de. Gözüm açık gitmem diyelim. Ve siz bu videoyu izlerken cumartesi akşam ayın biri, e, yeni Yıldız Üyelik kostümü gelmiş. Yıldız Üyelik işte sandığı gelmiş. Ne bileyim Kof etkinliğinin premium tedariği gelmiş. Ve bunlar için elmas lazım arkadaşlar. Size ne yapıyorsunuz? ONSRASHOP Spor. Her zamanki gibi sizlerle beraber açıklamadaki linkten elmas alabiliyorsunuz. Teşekkürler. Reklamlar bu kadar.
Yine ara sıra böyle denk gelirse reklam yaparım ama. Şu an çok sinirliyim. Hatta nefesim böyle boğa gibi nefes alıyor olabilirim. Nereye gitti la o? Böyle nefesim boğa gibi çıkıyor olabilir ama sakin kalmaya çalışıyorum. Gerçekten sakin kalmaya çalışıyorum. Yani üç maç kaybettikten sonra yani çok düşündüm. Telefonu fırlatsam mı? Telefonu ısırsam mı falan böyle sinirden. Çok düşündüm. Ondan sonra dedim ki yapma Yusuf dedim. Yenisini nasıl alacaksın dedim. Bir kendine gel dedim. Bir şeye de zarar veremiyorsun ki, her şey çok pahalı. Boş ver dedim sen. Gide, giden dedim oranın olsun dedim. Bu nereden çıktı lan? Kral sen dört değilsen ben çıkarım. Ama bana bir destekle Franco, F R. Kral ulti denemesen olur mu? Kanka buraya geldi ya. Boş ver adamları. Boş turtle mırtle alır onları ya. Gel buraya bak, darlıyorlar beni. Bak Valentina yok. Bak bak o maymun. Hadi la. Ha gayret la. La ölme ölme git tamam git git. Bir ulti daha atacak öleceksin şimdi git. Bakayım onu mu alıyor? Almaya çalışıyor. Bende mi? Bende. Basitti. Kolaydı. Ya ya Terizla bunlar ne diyor? Siz neler düşünüyorsunuz arkadaşlar bu etkinlik hakkında? Umarım bu elmaslar size çıkar ya. Bende elmas var biliyorsunuz. Onsa Shop sağ olsun. Yani elmasımız oluyor. Ucuz ucuz. Uygun uygun alıyoruz yani. Aynen inandınız şu an. <laughs> Yani inşallah size çıkar. Çok şükür ihtiyacım yok. İnşallah size çıkar bu on beş K'lar, yirmi beş K elmaslar. Telefon zaten Türkiye'de yok biliyorsunuz. Ha, Türkiye'ye gönderilmiyor. Gönderilse bile Oppo cacık kanka ya. Oppo kullanmayın zaten. Ya da kullanın lan. Oğlum o oyun Oppo şeyi almış. Biz Oppo'ya cacık diyoruz. Oyun iş, oyunun işbirliği yaptığı şeyi biz kötülüyoruz şu an. Farkında mısınız? Hemen şu an kovabilirler bize. Önüme geçer misin? Tamam şimdi ben senin önüne geçeyim. Şu an var ya oyunun en güzel hali. Bu dört maçtır attığım maçların en iyisi bu. Yani gerçekten şu an en iyisi bu. En azından beş dört. <laughs> En azından skor beş dört. Ya yemin ederim on yediye üç, ona sıfır. Böyle skorlarda oynadık sürekli ya üç maçtır. Bir de bana diyorsunuz ki ya sakin kal ya. Ya niye adamlara kötü kötü konuşuyorsun ya? Bak bu şuraya bak, şu yaptıkları işe bak.
La yok, yapabileceğim bir şey yok hiçbir şekilde ya adamlar, Allah'ım yarabbim. Neyse. Ne yaptı lo? O nereye gitti? O nasıl oldu öyle? O alamaz onu. Maldır o, alamaz. Ulan en iyisi bu dedik. Yine başladık. Kaplumbağa verdik. Üstten kule verdik. Oyun çok kötü gidiyor. Kötü diyeyim de iyi, iyiye dönsün bari. G G Franco. N T. Bakalım kazanabileceğiz mi? Şuraya bir girsem. Araba çarpar mı? Abi görüşü alıyor, araba çarpacak. Ya ama olmaz ki böyle. Böyle yapamayız ki. <laughs> Allah'ım bir video istiyorum sadece. Gecenin bir buçuğu oldu. Yatıp zıbaracağım ya. Abi yatıp zıbaracağım, boş kalmasın. Dün de atmadım diye bir tane video çekeceğim sadece ya. La bu kadar mı zor olabilir? La farm atmaya <laughs> çalışıyoruz. Araba yüzünden onu da atamıyoruz. La takım geliyor. O da mal. Bak yine bana geliyor. La oğlum gelsene, yürüsene bana doğru la. Çarp şuradan birine, sen de cansın. İlle bana mı geleceksin? La nereden keri oynayayım dedim, Allah belasını versin çarın ya. E M S çıkıyor şimdi. Allah Allah belasını versin kerinin de şeyin de ya. Bir tane kill alayım mı? Lan bu adam da ölsün. Topladık, hadi git. Kanoslamış diyor. Şu iki de iki diyor. Şu Granger ne bok yedi de acaba ilk kanoslamış alıyor. Ben anlamadım ki. Geç önüne bir şey yap. Kestin o adamı. Araba geliyor, ben çıkıyorum. Ya da dur bakayım. Tamam. Gitsin onun şeyi. Eyvallah. Kimse gelmeden şuradan devam edersek birazcık. Ben bir doğa rüzgarı çakayım hocalar. Şurayı da ittim mi topuk. Tamam. Sen gelene kadar şurayı da alırım ben.
Tamam, şurayı da alırım. Max dört yüz beş yüz adama hala bendeki orman Max dört yüz beş kaç olsun da yedi yüz mü olsun, bin mi olsun? Kanka gideceksin mi? Adam ormana girdi. Gelin lan şunu kapatın. Böyle bir şey yok yani normalde bak. Bunu yapamazsınız. Bizim takım mal olduğu için adam girebiliyor buraya da normalde böyle bir şey yapmayın. Ya bu kule dururken cık, giremezsiniz normalde. <laughs> İzin vermezler. Bakmayın bunlar birazcık eşek. Normalde öyle bir şey yok ya. Ölürsünüz. At bir flash ulti kral. Eyvallah kral. Bu kadar bak. Adam ölebiliyormuş demek ki saldırınca. De base base yapıyor. İki saattir mal gibi oynuyorsun. Şimdi base atıyorsun adamı. Bu da öldü. Tek kaldı. İçindeki çıktı çünkü. Bu da ölmesi lazım. Q'su dönecek. Evet. Adamı kesmeseydi belki kesebilirdik de. Adamı kestiği için zor. Çok iyisin Valentina. Düz koşma. Geri koş. Bait at. Adam zaten koşu yoluna Q atacak senin Cecilion'la. Sen geri adım at ki o Q'nun arkasında kalmaya çalış. Q tutmamasın sana. Ama sen malsın. Beynin ona bassa zaten burada olmazdın. Gerçi adam benimle aynı maça denk gelmiş. Kendime şey laf soktum kendime şu an. Ya her neyse işte daha akıllı olurdu. Durum o yani. Şunu bir alayım artık. Ondan sonra bir canavar avcısı yapayım. Çünkü rakipte eritmem gereken bazı insan evlatları var. Kanka kim o seni kesen? Doğan var benim. Senin de Midas'ın var. Orayı topla. Topladınız orayı. Kral bu ne? Öldük mü yine? Vallahi öldük. İyi kral. Çek lordu sen. Ne yapıyorsun? Yanında dolaş. <laughs> Bizimkilerin tepkisi var. Ya tipe bak. <laughs> Ya tam maymun adam lord hazırladı ya. Ya gel bu adamla maç kazan. Ya sabır. Ya sabır. Dur bakayım. Ya kaç maçtır takıma bir ormanlar geliyor. iki on Helcurt oynuyor. Az önce bir tane geldi Alpa. Adam bildiğin bıraktı joystick'i, chat yapıyordu yani. Şurada durdu, chat yapıyordu. La oğlum geri düşmüşsün zaten. Bir tane orman kes. Bir, bir ufak bir yerden bir altın kazan, bir X P kazan, bir şeyler kazanmaya çalış. Yok. Chat yapacak, yazı yazacak. Araba geliyor. Boşa çarptı. Oo, Franco minyon çekiyor.
Hiç fight'a gidemem. Burada farmlar varken. Botta da var da botu tutamıyor mu kral? E öldü artık. Bitti yani oyun. Matako. Kral ölme. Dur tutacağız. İnanıyorum. Yapacağız bir şeyler. Tamam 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 sıkıntı yok. Ne alalım bir tane? Kaotik çekelim. Şu üstü tutayım ben. Ya şu maçı atarsın mesela ama az önce öyle bir maçlar oynadık ki bak bu maç yine dakika on bir uzadı. Ya çok şükür uzadı. Ya az önce dakika sekizde bildiğin rakip inhibitöre dayanıyordu yani. Ya öyle saçma salak geri düştüğümüz maçlar döndü. Ve yaptığım bir şey yok ya. Ben sıfır ikiyim, takımda bir yedi sıfır altı adam var iki tane. Hani eşekten doğma insanlar gelmiş takıma yani. Öyle cinsler vardı. Şu an yine iyi oynadık on iki dakika. Vallahi diyorum dördüncü maçtayım, hepsi aynıydı. Yalanım varsa şuyu. Geldi geldi geldi. Kral ölünce misil bastı. <laughs> Granger ne tek atıyor millete. Hoca burayı tutmamız lazım. Oh ben doğa basana kadar. Adam ölünce misil basıyor, ben de ölünce doğa basıyorum. Yaşam tarzı. <laughs> Baksana Franco'nun tipe. Maymun herifler ya. Abi yapacak hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok. İki saattir bir tane win alamadım. Bir tane bak. Hala oynuyor. Bir tane win alamadım ya. M V P lose'umuzu yine aldık. Güzel bir oyun oynamaya çalıştık. Sizlere güzel bir maç göstermeye çalıştım arkadaşlar. Elimden bu kadar geldi. Saat on bir buçuk on ikiden beri falan video çekmeye çalışıyorum yani. En fazlası bu oldu. Gerçekten daha ötesi yok. Solo giriyorum çünkü. Ne yapayım? Bu kadar. Bugünlük bu kadar. Teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.